Şimdi arkadaşlar, araba nasıl kullanılır merak edenler, arabayı sürmek isteyenler elbette vardı. Çünkü ben de zamanında arabaya heveslendiğimde nasıl sürerim diye hep sorardım. Yani adam getirirdi, beni yanına oturturdu böyle. Ya işte böyle sürülür. Sürülür de bu nedir, bu nedir, bu nedir, şu nedir, hepsini merak ederdim. Şimdi ben kafanızdaki bütün soruları tek tek cevaplayacağım. Sırayla hepsi nedir, ne işe yarıyor? Şu an öncelikle önemli olan şeyleri öğreteceğim. Kapıyı açmama, kapı, arabaya nasıl bindiğimi onu göstermeye gerek yok. Şimdi geldim, bindim. Kemer var. Kemer tabii arkadan e, yeğenim İbrahim takmış o. Onlar onlar takmıyor. Onlar kemer kullanmıyor. Onların göbekleri var. Kemer olarak kullanıyorum. Şimdi kemerinizi taktınız. Ondan sonra vites boşa aldınız. Olmasa da olur, ayağınız debriyajda olursa neyse onu sonra anlatırım. Aldınız. Boşa aldınız. Kontağı kapatayım, ben çalıştırayım, size göstereyim. Geldiniz, bindiniz. Boşta vitesiniz. Açıyorsunuz öncelikle.
Lira size İstanbul Silivri'nin her mahallesinde yer taksim ediyorum.
Şurayı göstereyim, bu ekranı.
Evet. Varsa başka bir baba yiğit benim karşımda, ben size bu yeri bedava.
Ekranda bak bir daha gösteriyorum. Ekranı açtığınızda ışıklar var burada.
Kesinlikle. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yetmiş beş on beş.
Bu ışıklar söndüğünde kontağı,
Sana dedim ya.
bir saniye. Arabada herhalde sorun var. Bazen olmuyormuş.
Yani başkası gibi ah Ahmet.
Ondan sonra kontağı çalıştırıyorsunuz. Araba gaz da alıyor. Araba şu an çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kalkış yapmak için e, İbrahim flaşını şuraya bir göster. Şimdi bak, ayağım debriyajda. Şu an e, yani e, vites boşta olduğu zaman ayağımı bıraksam da stop etmez. Ben debriyaja basıp bire aldığımda ayağımı kaldırırsam stop eder. Şimdi bire atıyorum. Arabayı kaldırıyorum. Nasıl? Debriyajdan ayağımı yavaş yavaş çekiyorum. Gaza basıyorum. Yani hafif zaten bak ayağımı ayağımı hafif çektiğimde e, böyle e, bak ses geliyor. Tabii belki ses şu an telefondan gelmez. E, tabii şey de vardı. El freni de vardı. <laughs> Onu unuttuk. El freni zaten e, bastığında El freni bırakıyorsun. Şu an araba yokuş olduğu için gidiyor. Ha, frenle durdurdum oldu. Ortadaki fren. Bak bunları da sırayla aslında anlatmak lazımdı. Ortadaki fren. İbrahim güzelce göster şurayı. Bak şurada frenle durduruyorum. Şimdi gitmek için dediğim gibi debriyajı bırakıyorum. Gaza basıyorum. En sağdaki gaz. Bak araba gidiyor. Gidiyor. Şimdi ikiye atmak için bak. ikiye. Biraz daha gaz vermek için tekrar bak sağ ayağımı komple kaldırıyorum. Debriyaja basıyorum. ikiye girdi. Sonra ayağımı tekrar gaza basıyorum. Debriyajı yavaş yavaş bırakıyorum. Bak bu göster nasıl gidiyor araba. Araba bu şekilde gidiyor.
Güzel.
Şimdi durmak için ne yapıyoruz? Durmak için kardeşim ayağın debriyajda olabilir. Panik yapmaman için ayağın debriyajda dursun. Ayağını gazdan bırakıyorsun, frene basıyorsun. Frene bastın bak. Görünüyor mu İbrahim?
Hı hı, görünüyor.
Frene bastın, araba durdu. Durdu. Şimdi boşa at. Ayağını debriyajdan bırak. Ayağını debriyajdan bırak. Bu sefer ne oluyor? Araba durmuş oluyor. Ee, ondan sonra ne? Ee, başka İbrahim söylenecek ne var?
El freni çektiğimizde
El freni tabi inmek istiyorsan, devam etmek istiyorsan tekrar göstereyim.
hı.
Bak debriyaj bire atıyorsun. Şöyle vitesi bire atıyorsun. Sonra debriyajdan hafif bırakıyorsun. Gaza basıyorsunuz. Araba gidiyor. Şimdi arka tarafta bir tane araba geliyor. Sinyalimizi verelim. Ya da o geçsin. Tırmış. Ecele yok. Ecele yok. Sakin olacak. Yani bu şöyle acele etmeye gerek yok. Sakin sakin kullanacaksınız. Şimdi şimdi arkadaşlar bu videomuzu çektik biz. Ee, işte ben anlamadım ya da merak ettiğiniz sorular vardır. Onu tekrar yazın altına. Bütün ayrıntılarıyla tekrar ben anlatırım size. Belki şu an eksik bir şeyler vardır. Ee, şu an İbrahim var mı bir şey senin de eklemek istediğin? Ee, yok, onu demeye gerek yok. Tekrar ben söyleyeyim. Bu direksiyon biliyorsunuz. Bu vites. Bununla değiştiriyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı geri. Ha, onları da bir göstereyim bakayım. Ben burayı göster bir.
Şimdi bak, bu zaten geri, bu, bu mandalı, mandalı olmayanlar geri bu şeyde oluyor, sağ tarafta altının yerinde oluyor. Bu mandalı şöyle kaldırıp geriye atıyorsun. Ondan sonra gerinin dışında mandalı kaldırmaya gerek yok. Bu böyle bir, böyle iki, böyle boşta şu an üç, geri dört, tekrar boş altı, şey beş, şöyle altı. Bu vites. Bu el freni. El freni. Şöyle indiriyorsun, kaldırıyorsun. Ondan sonra getirip bu, burayı da gösterelim. Bak, bu gaz en sağdaki. Bu fren. Ondan sonra bu da debriyaj. Bak, bu da debriyaj. Debriyaj, fren, gaz. Şimdi dediğim gibi çal, getir göster orayı. Çalıştırmak için arabayı vitese aldığında debriyaja basıyorsun. Vitese alıyorsun. Araba yürütmek için ayağını debriyajdan hafif kaldırıyorsun. Şu şekilde gaza basıyorsun. Böyle tamamen kaldırıyorsun, gazla gidiyor. Bu şekilde durmak için tekrar debriyaj, sonra frene basıyorsun. Araba duruyor. Ee, bugünlük bu kadar. Bu videomda bu kadar. Eksik bir şey varsa videonun altında yorumda yazarsınız. Ee, zaten yorum yaparsınız ama beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İnşallah e, merak edersiniz. Sorular sorarsınız. Ben de ikinci videoyu yapmış olurum.